Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalından yepyeni bir Erkan Meriç videosundan yeniden sizlerleyiz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel, yakışıklı, karizmatik ve başarılı oyuncumuz olan Erkan Meriç, Savaşçı dizisinin kadrosuna dahil oldu ve dizinin set çekimleri artık başladı. Oyuncumuz setten yepyeni fotoğraflarını izleyenleri için paylaşmaya devam ediyor. Gece gündüz demeden set çekimlerinin yorgun sahnelerine rağmen oyuncumuz izleyenlerini de unutmuyor. Onlar için fotoğraflar, görüntüler paylaşmaya devam ediyor. Bizler de oyuncumuza yeni rolünde başarılar diliyoruz. Bildiğimiz gibi Adını Sen Koy dizisinden sonra dizi hayatına bir süreliğine ara veren oyuncumuz nihayet Savaşçı dizisinde oynamaya karar verdi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.